Hadi be gülüm. Hadi be gülüm. Hoppa yaptım. <laughs> Çok güzel. Aha, abi. Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlerle Mega Dropper dört oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz. Hemen başlayalım. Şu lanet onuncu bölümde kalmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Şu lavlardan ortadan iğne gibi atlamaya çalışıyordum en son. Şöyle yine iğne gibi atlamaya çalışalım. Ah be. Tam böyle ana. Ha dur, spawn point'i yanlış kaydet, kaydetmiştim. O yüzden pardon, yanlış kaydetmedim. Yeni spawn point kaydetmeyi unutmadım, unuttuğum için e, başa sardı, o yüzden şaşırdım. Şöyle gidelim bakalım. Orası geçilmeyecek gibi görünüyor ama hadi bakalım bir deneyelim biraz daha. Spawn point'imizi buraya çektik. Hatta şuraya çekelim ben bu sefer bir süre... Oh, oh, oh. Bir dakika, ben kreatifde değildim, tamam. Bir süre şuraya şey yaptım kendime. Bir süre şuraya spawn edeyim kendime. Şuradan atlamaya çalışayım. Hadi be gülüm. Hadi be gülüm. Hoppa yaptım. <laughs> Çok güzel. Yaptım. Uh. Aha, abi. <laughs> Korktum lan. Aa, oraya yapıştığımı düşünsenize. Acayip kötü olurdu. Evet, T N T patlar herhalde artık. Öyle şey yapmamıza gerek yok. Bakın şurada zaten şeyler, sistem kurulmuş. E- eski redstone alternatif vardı ya hani. Onu yapmışlar. Ki gayet etkili olsa gerek böyle bir sistemi kurdularsa. O şeyi bölümü bitirdikten sonra, bölüm bitirdikten sonra değil, oyunu bitirdikten sonra de bakacağım nasıl bir sistem kurmuşlar. Hep birlikte göreceğiz. Ben daha hiç bakmadım. Hep birlikte bakacağız. Şuradan atlasam bence bence olacak. Ama nereye atlayacağım? Aha, hoppa! <laughs> Ulan yandım sandım dedim, öldüm dedim. Baktım ölmemiş. Güzel. Çok güzel. Şöyle hop. Tamam. Burada arkadaşlar Pocket Manager, Manager'da herhalde modun adı Pocket Manager. Aynen, Pocket Manager'ı kuramayan varsa yorumlara yazsın. Ama şöyle yazmasın. Pocket Manager'ı kuramadım, indiremedim yazmasın. Ee, indiremeyenler için hemen açıklama yapayım ama kuramadım diyenler modelini yazsın veya nasıl kuramadığını falan anlatsın. Ne yaptı da kuramadı. Kuramadan önce neler yaptı falan, bunları bir anlatsın. Başka hangi mod aktif, sürümü ne? Yazsın bunları arkadaş. Yani adam sadece diyor modu kuramadım. Peki, tam peki deyip geçiyorum ben yorumları okurken. Yani onları öyle şey yapmayacağım artık. Peki deyip geçeceğim öyle yazanları. Açıklasın arkadaş, sorunu açıklasın, ben yardım ederim. Güncel bir videosa yardım ederim, rahat olsun. Tamam mı? Hemen şöyle bir bakalım aşağı doğru. Ha, indiremeyenler varsa bir de şöyle bir açıklama yapacağım. Mediafire'ı tekrar şey yapacağım. Aylık güncellemeyi tekrar yapacağım. Hem çünkü direct linkler bozuldu. Bozulmadı. Direct link olarak inmeyecek, inmiyor artık. Birkaç güne halledeceğiz onu. Ee, Mediafire'la konuşuyoruz özelden. Şey yapamıyorlar bir türlü. Üyeliğimi yenilemediler adam akıllı. Ka- sıkıntı çıktı. Onu halledeceğiz. Halledeceğiz. Şu an sizin için tek sıkıntı direct link olmaması. Onun dışında başka bir sıkıntı yok. Ee, beş saniye reklamı bekleyeceksiniz. Sonra geçeceksiniz. Yani herhangi bir içerik bizimle alakası yok o içeriğin. Şeyden Link T L veya AdFly'dan dolayı onlar çıkan şeyler. Yani bizimle alakası bile yok o çıkan şeylerin. Veya indireceğiniz şeyin adına dikkat edin. Zaten size soruyor bu A P K indirmek istiyor musunuz diye soruyor. Orada gidip yok bilmem ne bilmem ne hub her ne boksa ona tamam demeyeceksin. Onu indirip kurmayacaksın. Sonra buraya gelip abi bilmem ne hub indirme isteği falan demeyeceksin. Sen Pocket Manager'ı indirmek istiyorsun. Tamam, bilmem ne hub'ı falan indirme isteğini kabul etmeyeceksin. Yani akıllıysan yapmalısın bunu. Yani bu, bunu anlattıktan sonra akıllıysan yapmalısın tabii ki de. Neredeyim? Bunu yapacağım. Tamam. Bunu yaptım gibi geldi bana da yapmadım herhalde. Şöyle atlayalım diyecektim. Şuradan, şuradan. Aa, aa, aa ölmedim. Çok güzel. Tamam. Tam ortada değil bak. <laughs> Ayarlama yapalım şimdi hazır ölmemişken. Şu şekil. Şu şekil. Şu şekil. Dur. Bodoslama. Bodoslamayı seviyorum diyecektim. Tamam abi. Hadi hadi. Ha. Tamam, yine şey yapıyoruz. Fall damage yiyeceğiz. Sonra sakince atlayacağız. Gerisini düşünürüz. Bak şurada çok güzel bir yer var. Tamam, tam tam önümde herhalde o. Değilmiş, değilmiş. Dur dur, onu bir ayarlama yapalım ona. O tam önümde sandığım şeyin bir ayarlamasını yapalım. Bak. Şöyle atlayacağım. Şöyle. Tamam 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 tamam. Of be. Acaba sağ kaymamam mı gerekiyordu orada? Şöyle sakince tekrardan. Hadi. Hah, girdim. Çok güzel. En ortada bir şey var sanıyor sanıyordum. Yokmuş meğer. Ne diyor bakalım. Ready for hardcore. <laughs> Abi bu neydi de hardcore diyorsun sen ama ya. Patladı, tamam. Şey patlıyor mu patlamıyor mu diye baktım o yüzden. Gündüz yapayım ben bu oyunu ya. Gündüz, tamam. Şöyle devam. Aa, bitti. Bitti. Güzel. Bir tane şu tamam bitti diyorum. Bir anda açılır, bir anda açılması garip geldi. Lavlar en azından bir iki tane görünüyor. Görünmesi lazım çünkü. Hemen bitemez o. Evet, laglar başladı yine. Fireland ateş ateşlendi. Hardcore başlıyor. Oo. Oo. Hop. Orada neye atlayacağım? Pardon, orada neye atlayacağım abi? Aynen, orada lav varsa buraya düşeceğim. Abi orada neye atlayacağım? O bile görünmüyor. Hadi bakalım. Şöyle ortaya bir spawn point'imizi çekelim. Eve bastık. Hardcore diyorsun ha? Ha ha hardcore diyorsun ha? Hadi bakalım. Kim kimmiş hardcore? Göremiyorum. Orada herhalde A var bak. Cidden görünmüyor. Allah Allah, ne yapacağım? Ha, A'lar orada, tamam, sıkıntı yapmayalım. Şuradan çok rahat atlarız muhtemelen. Pek sıkıntı yok. Hardcore. Aa, ayağım, ayağım kaydı. Ayağım.
Ay son anda böyle arkaya dönseydim tamamdı. Çok ayağım kayıp yapmam çok güzel olurdu ama yapamadım. Şöyle sağ görülmeye bak. Şurada mı ya? Görülmüyor. Ayağım kaymayacak bu sefer. Tamam, sakin bir şekilde şu şekilde. Ciddi ciddi ayağım kaydı yalnız, gördünüz mü? <laughs> Tamam şöyle. Abi oradaymış. Tamam lan. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ayağım kaymayacak bu sefer. Ve yapacağım. Hatta buraya bir evimizi kaydedelim. Spawn point, spine, spawn point'imizi kaydedelim. Şu şekil bir atlama yapalım. Hop. Yalnız buradan çıkmak bana göre değil. <laughs> O yüzden ben pislik yapıp game modumu değiştirdim. Hemen yapalım. Bitirelim bölümümüzü. Neredeymiş? Neredesin sen bakayım? Bastık. Bas ba Bastım. Bastım değil mi lan? Bastım, çok güzel patladı. Server Fireland. Böyle bir server varmış. D D N S'e boş ver. Boş ver, gerek yok. D D N S'i artık. Aa. Ha, sen ciddi olamazsın. Ha, çok hızlıyım, güzel. Şöyle yukarı çıkıyor muyum? Umarım aynen çıkıyorum. Şu şekil. Şuraya yeni evimizi kaydedelim. Hatta ben fantezi yapmak istiyorum. Yukarı kaydedeceğim biraz. Sonra tamam, her öldüğümde yukarı spawn olacağım biraz daha. Aa, ördek. Ördek. Neymiş ismi? Festa bilmem ne. Ducky Party çok güzel. Şu şeyden, İspanyolcadan sonra İngilizce Türkçe gibi geliyor adama. Garip garip yazılar. Acaba oradan atlasam ölmem mi diyeceğim. Ölürüm be. Pestilim çıkar. F- fall damage babasını yerim. Aa, çok güzel geçmiyor muydum yalnız? Harbi bir dakika bir dakika, ben niye böyle yapmıyorum? Niye öyle fantezilere girişiyorum? Tam altındaki blok herhalde sanırsam tam önümden atlayacağım. Şöyle evi çektim. Tamam. Aa, olmadı yala. Aa, olmuyor. Çok güzel. <laughs> Hop. Abi. Bir dakika. Ev kurdum. Artık daha aşağıda atlayacağım. Ya hile yapıyorum ama. Çaktırma, çaktırma, çaktırma. Ne hilesi canım? <laughs> Oha, ve bunda bile yapamıyorum. Buradan atladık. <laughs> Çaktırma. Şöyle aradan geçtik mi? Güzel. Tamam. Sıkıntı yapmıyoruz. Kuak kuak kuak. <laughs> Vak vak abi, kuak kuak ne ya? Vak vak.
Patladı umarım. Sesini duymadım ama. Ay, patladı herhalde. Hayırlısı. Aa, dur dur dur. Sakin. Şu mod olmasa var ya bu map oynanmaz ya. Ciddi ciddi bu map oynanmaz şu mod olmasa. Şöyle yeni spawn point'imizi kaydedelim. Tamam, basmışım ben oraya. Çünkü şu lavlar azalıyor. Meksika, Mexican Trap. Meksikalıların tuzakları bakalım nasıl etki, ne kadar etkiliymiş. Bayağı etkiliymiş. O ne lan öyle? <laughs> Direkt yandım. Meksika Trap. Güzel. E, aa tam ortaya atlayacağız. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hatta kolay. Ama kolay da şimdi <laughs> hemen hemen geçilecek diye bir şey yok. Kolay. Sadece kolay. Oha. O zaman bodoslama arkadaş. Klasik bodoslama. Aa, geçemedim lan ortayı. Bodoslama. Olmuyor lan. Dur. Tamam tamam. Yaptım. Güzel. Çok güzel. Şuradan bırakır mısın artık beni? Bırak hadi. Heh, güzel. Güzel. Bir de üç. Oha, kaç blok yapmışlar lan. Kaç blok üst üste koymuşlar. Yapalım bir zahmet onu da. Şöyle durum çubuğunu indirince böyle kasma geçiyor diyeceğim. <laughs> Ama öyle bir saçmalık yok. Sadece ben inanıyorum buna. Videodayken durum çubuğunu indirince kasma geçiyor gibi geliyor. Ama öyle bir şey yok. <laughs> Merak etmeyin, öyle bir şey yok. Daha abi bu ne? yirmi bir bölüm mü vardı? Bundan sonra son herhalde. Bundan sonra muhtemelen bayağı zor olacak. Diğer bölüme de orayı bırakalım. Çok uzun olmasın diyeceğim. Bu diğer bölüm diğer bölüm diyorum. Ben buna herhalde bir on dakika vereceğim gibi. Tamam, tam oradaymış. Tam ortada bir yerde. <laughs> Beyin bedava, gel buraya. Aa, tutunamadım. Tut, tutun, tut, tutunamadım lan. Beyin bedava dedim, tutunamadım. Gel buraya bu sefer. Yine beyin bedava. Beyin bedava. Hatta bedava de bedava. Şuradan deliği tutturduk mu? Aa, slime block var. Aa, çok şirin. Abi atlayamadım. Dur. Şu şekil. Lan. <laughs> Olmadı. Oldu sandım bir an. Şöyle bu sefer tutturuyoruz deliği. Deliği tutturuyoruz. Tutturdum. Bura nere? Ho! Secret yer buldum. <laughs> Secret yer ne lan? Evet. Ne diyecek, ne oluyormuş? Leave your questions for last. Seriously. De bir şeyler yazıyor. Ho, çok havalı. Tamam. Bu ne? Aa, burada ölüyormuşuz. Ö- ölüyor muymuşuz? Şuraya atlasam ne olur ki? Çok merak ettim. Ay buraya atlı...
At, at, atlamayacağım lan, ben bölümü yapacağım. Ya Allah Allah. O kadar da değil şimdi, o kadar aşağı kadar indik şimdi, lütfen yapma böyle. Yapma lütfen. Hile falan değil de bir kere bu. <laughs> Çaktırma devam et. Çaktırma devam et. Şunu at yere. Atıyor mu? Atıyor, tamam. Parmağımdan da göremiyorum atıp atmadığımı. Bu ne lan? Ha, çit varmış, tamam. Güzel güzel. Tamam, güzel, çok güzel. Güzel ya, adamlar uğraşıyor, ciddi ciddi uğraşıyor. Oturup uğraşıyorlar bunun için. Tamam, şuraya bastık mı? Bat, güzel. Yukarı bakarak aşağı atlayalım. Çok güzel. Bundan sonra ne kadar kalmış bakalım. Ama hile yaptık bunu da ya. Ben hilesiz bir şekilde bitiririm diyordum da. Neyse, hayırlısı olsun. Şöyle atlayalım bakalım yana yana. Videoyu bitirelim. Bu neymiş? Bu son muymuş? Dur lan bir dakika. Şu aradan bakabilir miyim acaba? Şuraya bir spawn point çekeyim. Hop. Hop. Tamam. <laughs> Sakin. Sakin, ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğim. Şu karşıya gideceğim. Abi. Aa, öldüm abi. Öldüm öldüm. Hiç uğraşmayalım. Öldüm. Ama bir dakika dur. Hop. Tamam, boş ver. Hiç uğraşmayacağım onun için. Şöyle bir bodoslama atlayalım. Belki yapar mı yaparız. Yapamaymışız. Yapamazmışız. Güzel. Güzel arkadaşlar. Ha, Swim in lava diyor. Bu sefer değişik geldi bir anda. Bu, bu kadar da arkadaşlar. Yine dediğim gibi önceki videoda da, de, önceki videoda da dediğim gibi açıklamadan indirebilirsiniz. Mega Dropper dördü açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Minecraft P Türk nokta net'ten indirebilirsiniz. Bu, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.